Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte revani tatlısı yapıyoruz. Revani tatlımızın hamuru için gereken malzemelerimiz: 3 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 1,5 su bardağı irmik, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 paket vanilya, 2 paket hamur kabartma tozumuz var. Revani tatlımızın şerbeti için gereken malzemelerimiz: 4 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı su, 2-3 damla limon suyu. Revani tatlımızı yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, önce revani tatlımızın şerbetini yapmaya başlıyoruz. Tenceremize klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 4 su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Yine klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 4,5 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Şerbetimizi kaynatmak için ocağımıza alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şerbetimizi ocağımıza aldık. Şerbetimizi kaynatmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şerbetimiz kaynadı. Şimdi şerbetimize 2-3 damla limon suyu sıkıyoruz. Karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimizi 10 dakika kaynattık. 10 dakika kaynadıktan sonra 2-3 damla limon suyu sıktık. 2-3 dakikada limon suyuyla kaynadı şerbetimiz. Şerbetimizi böylece hazırlamış olduk. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Şerbetimizin ılınmasını bekliyoruz. Şimdi revani tatlımızın kekini yapıyoruz arkadaşlar.
Kabımıza yumurtaları kırıyoruz. Mikser yardımıyla yumurtaları çırpıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz şekerimizi ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yumurtayla şekerimizi beyazlaşana kadar çırptık. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz yarım su bardağı yağımızı ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 1,5 su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. Tekrar mikser yardımıyla çırpıyoruz. Yine klasik su bardağıyla ölçtüğümüz unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu eliyoruz arkadaşlar.
Hamur kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Hamur kabartma tozumuzu da eliyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Vanilyamızı da eliyoruz arkadaşlar. Etrafı batırmamak için mikserimizi çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, revani kek hamurumuz göz göz oldu. Bu hamurumuzun olmuş olduğunu gösterir. Böyle göz göz olmadan çırpmayı bırakmıyoruz arkadaşlar. Göz göz olana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi revani kek hamurumuzu fırın kabımıza alabiliriz. Kare büyük boy borcam fırın tepsimizi yağlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sıvı yağ ile yağlıyoruz. Revani kek hamurumuzu ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi revanimizi fırın tepsimize aldık. Şimdi revanimizi fırına pişmeye gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, revani tatlımız pişti. Fırından çıkardık. Şimdi tatlımızı dilimleyip şerbetini veriyoruz. Tatlımız sıcak arkadaşlar. Tatlımız sıcak, şerbetimiz ılıktan biraz daha sıcak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tatlımızın şerbetini verdik. Şimdi tatlımızı 24 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte revani tatlısı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.